Başladım. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Craftrise oynuyoruz. Ee, yanımda Rüzgar var. Of, ne var lan, açmıyorum ya. Ee, nasılsın Rüzgar?
İyi. Oynamıyorlar bu arada bizde şu an.
Ne yapalım o zaman?
Hmm, oynayalım bence. Evet, oynayalım. Yan boş mu bizim?
Tamam. Bilmiyorum.
Evet.
Boş mu?
O zaman çapraz oynayalım. Ya da fark etmez. Üreticilerine girebiliriz.
Annen. Evet, düştüm. Sıkıntı yok.
Yok. Yo, yan base boş değilmiş, tekmiş. Yani yok. İkisi, iki kişilermiş.
Tamam, sen çeksene ya.
Geliyor.
Ben çekemiyorum. Geliyor.
Ben, ben çok çekebiliyorum ya.
Çekiyor en azından.
Düşmüyorum.
Yani.
Hı.
Geldi.
Kanka arkanda bu arada. O burada mı? Kanka tutsana onu.
Attım.
Gel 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 gel.
Geliyorum. Kır sen.
Tamam, kırdım kırdım kırdım.
Birini aldım, ikisini de aldım.
Uy, giriyorum o zaman bizimkine. Girdim.
Tamam.
Çok iyi bu arada. Çok iyiydi. Gel bizim base'e gel, çapraz oynayalım.
Tamam. Geleceğim. E, gap atabilir misin bana? T N T mi alayım yoksa?
Altı atarım. Gel. Gel hadi. Atarım gel.
Geliyorum. Ya beta yazıp duruyor kanka. İnanmıyor bana.
Ne diyor?
Benle oynamak istemiyorum demiyorsun da diyor. Boş ver. Videodayız şu an.
Geldin mi?
Geldim.
Tamam gel. Attım şuraya. Gel yolu yapak. Ya, tam yeşille yan base'deyken şu an tam zamanı bu arada.
Go go o zaman.
Sen daha hızlı yapıyorsun aslında. Sen gitsen.
Elması al istersen bas direkt. Ya da
Tamam sen yolu yap. Uf. Keskinlik koruma. Geliyorum keskinlik koruma.
Ha, yeşil yan base'de.
Yaptın mı? Kır. Kır. Üreticiye bekle ama.
Tamam. yüz sekiz coin. Ha, bu arada loncamıza katılmak isterseniz loncanın adını yorumlara bırakacağım. Pardon, açıklamaya bırakacağım.
Ya demir seti bulamadım. Ay boş ver sen bu demir seti ya. Yana oynayalım. Bunların yanı kıralım mı bir de? Gel.
Yan kırık değil mi?
Ee, kırık taş gel eleyelim o zaman. Bunlar yanda gel eleyek bunları.
Dur. Demir setim.
Okey. Ben de öyle gidince olacağım. Yetmedi malzeme.
Beklesen olurdun. Demir set sonra.
Yok yok sıkıntı yok. Gel.
Geliyorum.
Gireceğim ben.
Buradayım buradayım.
Ama base buradalar mı? Boş. Base boşmuş.
Geldim.
Gel. Beklettim şimdi demir set demir kılıç oldu.
Ben de demir set demir kılıcım.
O zaman gel şunların elması oynayalım. Ya da ortaya gidelim buradan istersen. Ya da başka bir şey.
Fark etmez, elması da oynayabiliriz.
Gel buradan turuncuya gidelim. Gel buradan turuncuya gidelim. Turuncu da var. Elması oynuyor. Elmas set ama.
Hmm.
Elmas set o elması oynuyor şu an adam.
Ama şeyi yok onun. Ee,
Kılıç.
kılıcını görmedim.
Altıma at. Nasıl altıma attım ben oraya attım.
Ya kankam.
Geldi mi?
<laughs> Geldi geldi. Troll müsün kanka?
En azından bir base'e bakmış oldum. Yok yok harbiden ya bilerek yapmadım bu arada. Adamı atacaktım. Ne yapıyoruz buradan? Elmasa mı? Gel elmasa bir alayım ben.
Bizim elmasa gidelim.
Kanka içimden çıkar mısın? Gel buradan şuradan base asayım ben. Tamam gel. Korumayı geçeyim.
Yeşilin de elim, elenmesi lazım artık da.
Ortaya kasıyor muhtemelen onlar. Bekle.
Hı, İlla ki base'lerine gelecekler onlar ya. Koruma kim? Geldi. Baba baba baba. Kapçanda.
Yok. An ya yine yanlış alev topu attım ya.
Gel bu base'e gel. Buradan direkt ortaya gidelim.
Okey. Bizde bir diamond set diamond şöyle kaçıp. Ulaş hatırlıyor musun? Bizi trollemişlerdi yayla.
Aa.
Yatağı olan bir kişi var. Hatırlıyor musun onu?
Oo, evet hatırlıyorum. Çok kritik hocam, çok kritik.
Yapalım mı? Bekle bekle bekle. İki, iki sende iki bende.
Kaç çıktı?
iki. Buradan üç çıktı ama.
Aa.
Sana altı gelecek ama.
Aa bende ben. Yo.
Dur. Sen de bir tane at.
Yedi, bende yedi tane var. Neden?
Bende beş var çünkü.
Tamam, tamam. İkimiz de yay mı?
Yay mı çekeceğiz yoksa Diamond set mi?
Yoksa Diamond set mi?
Diamond set kalıcı.
Aa bir tur daha çıktı. Bir tur, bir tur daha çıktı. Bir tur, bir tur daha çıktı.
Bir tur daha çıkmadı.
Bir tur daha çıkmadı. Bir tanesinden çıkmış bir tane.
Bir tanesinden çıkmış.
Yay mı Diamond set mi? Bence Diamond.
Çok kritik. Bu da çok kritik.
Evet.
Hangisi? Troll mü yoksa? Ama ölünce gidiyor.
Evin mi?
Yani.
Kanka o zaman elmas set.
Elmas seti alalım, ölünce gitmiyor.
Sence?
Niye beklemedin?
Ah özür dilerim.
Neyse. Neyse.
Ben düz yayım yok ya. Direkt yay almayacağım, gerek yok. Ulaş T N T jump yapacağım.
Nereye?
Bilmiyorum bir yerlere. Aa yeşilleri gördüm. Kanka o elmaslılar.
Gelsene.
O elmaslılar. Arkandayım, o elmaslılar. Aa elmaslılar dedim, şuradalar.
Elması al, basalım istersen. Dur. Ben elması alıyorum.
Yok yok adamlar burada kanka direkt.
Bir tane varmış zaten. Yürü. Geliyor.
Ya kanka.
Düştü mü o? Düşmedi ya.
Yok gel. Bekle. Gelmedi bu arada. Ama çok sıkıntı yok.
Zaten çok bir şey yok ya.
Ben jump içtim. Bir tane fazla gelmişti. Jump aldım. Bunlar bizden öyle bir kaçıyor ki şu an. Ortayı topluyorlar. Bize gidecekler.
Gitsinler.
Bizim yol yok ki. Aa gördüm. Gel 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 gel.
iki ve iki geliyorum.
Orta orta.
iki ve iki geliyorum.
Yok ben abi jump'ım abi jump'ım bitmiş.
Yapma ya.
Jump'ım bitmiş abi ya. Ama sıkıntı yok ya.
Ben oynadım zaten.
Okey alırsın herhalde. Geliyorum.
Bilmiyorum. iki ve bir. Elmas set. Elmas kılıç.
Elmas set gibi bir artım var ama. Ne yapacağım?
Dur şimdi.
Geliyorum bekle ortaya. Dayanabilirsen gelirim.
Ben dayanıyorum zaten oğlum şu an.
Gelirim. O zaman iki ve iki.
Hatta daha çok oyalıyorum iki ve bir ya. Dayanmıyorum, oyalıyorum.
Bize gitmesinler kanka. Ama yol yok. Gidemezler o kadar hızlı.
Yo, ikisi de önümde.
Ha.
Şu an orta yoluna doğru geliyorum.
Gel gel. Direkt Turkuaz'a doğru gel. Ben gittim oynadım.
Orta.
Artık oynadım. Geçti her şey.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Kapamışlar burayı. Dur sen seni bekliyorum. Önlerini kapamışlar.
Gelirken üç tane de emerald aldım, neden bilmiyorum. Oğlum Turkuaz'ın yolu yok. Nerede Turkuaz?
Var kanka. Morun base'deyiz hadi, ikisinden biri. Gel işte oğlum, hızlı ol. Ya oğlum gel işte.
Geliyorum. Ha tamam. Oğlum nere? Ha geldim. Arkandayım.
Bak T N T'yi koyuyorum, gidiyoruz hadi. üç iki bir koydum.
Bekle. Gel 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 gel. Alev topunu da geri çevirdim. Ya bok kaçarsınız. Çık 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 önümden çık kanka.
Ya sen çıkacaksın önümden oğlum, öyle olmaz ya.
Oğlum.
Kaçırdık o kadar adamı. Blok blok koyma şimdi düşerim ha.
Yok yok.
Sonra sana patlar.
Ben bunları iki ve bir alır mıyım?
Kanka öbür taraftan da ben geliyorum. Fireball'ın yok mu?
Var. Var.
Tamam öyle bir anı bekle ki o zaman at. At. Tamam bak biri düştü helal.
Ama boş. Ben başka yok.
Başka yok mu? Bende de dört emerald var bak.
Bende de üç var. Aşağı at adama gitmesin ölürsek. Aa, ha, tamam. Aşağı at ölürsek adama gitmesin.
Attım zaten.
Bu yine ananı satayım.
İnviz içmiş.
İngilizmiş. Sen aldın mı?
Aldım.
İki. Bir el daha girelim mi?
Girelim mi? Bakayım.
Girelim mi bence ya?
Girmiyoruz. Giremiyoruz. Süremiz dolmuş. Olmadı bir video daha atarız ikinci kısım diye. Çok tebrikler.
Tamam hadi.
Tamam bir yapma uzaya taşımaz. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.